Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz üzere Bedwars bitiyor mu adlı konuda bahsedeceğim. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız 10 like ve üzeri atarsanız çok sevinirim. Bir de böyle videonun gelmesini sağlarsınız. Arkadaşlar Bedwars bitiyor mu? Konuma yan takım elince başlayacağım. Like atarsanız sevinirim, bir de yorum yaparsınız. Ne tarz içerik gelmesini istiyorsanız. Bildiğiniz üzere zaten arkadaşlar Göksel Kruca, Semih Winner olsun. Sonra Canavar falan. Hepsi böyle PvP bıraktı. Bunun gibi daha birçok YouTuber var hem de. Ama pingim mi var benim? Yok. Bunun gibi birçok YouTuber olsun. Neden bıraktı? Sıkıldılar arkadaşlar. Bir yenilik yok sonuçta. Ve şu an eskiden 8000 10.000 çeken Bedwars şu anda 1500 bile çekemiyor. Çünkü yenilik getirmiyorlar arkadaşlar. Bakın Hypixel'e en çok oyuncu çeken Minecraft serverı. Neden? Her hafta şey diyeyim yani şans blokları geliyor mod olarak. Sonra nasıl desem böyle böyle modlar geliyor. Ama sonra da düz yani. Yana gidiyoruz, ölüyoruz, bitiyor. Çapraza gidiyoruz, bitiyor. Ortaya gidiyoruz, gelişiyoruz, bitiyor yani. Bu kadar. Başka bir yapacağımız bir şey yok. Ama buna da Hypixel gibi böyle modlar getirseler, ne bileyim şans bloğu olsun, böyle kale 40 vs 40 olsun. Yine eskisi gibi 10.000 hatta 20.000 bile çekebilir. Bilmiyorum yani. Sizce de çok güzel olmaz mı? İşte bu yüzden şu anda Bedwars çöküşte. Bedwars bitiyor yavaş yavaş. Ve böyle devam ederse benim fikrim olarak, benim görüşüm olarak sonuncu böyle Craftrise böyle modlar getirmezlerse 1-2 ay içinde Bedwars bitecek arkadaşlar, benim görüşüm. Yani Skywars'ta da bir şey yok. Şu anda 400 falan oynanıyor sonuncuda. Sonuncuda olduğum için biliyorum. Şu an Craftrise'ı bilemiyorum ama o da şu anda 400 çekiyor Skywars. Skywars da bitiyor. Yani nasıl diyeyim, sonuncuyla Craftrise'ın devri bitiyor arkadaşlar. Yani ana lobide 20.000 çeken sonuncu biliyorsunuz şu anda 5.000 6.000 civarı çekiyor. Öyle öğlen 4-5 falan. Bitiyor yavaş yavaş, öyle diyeyim ben size. Bir şey getirmezlerse. Ama bu arada sonuncu adminleri bu videoyu izleyebilir. O yüzden yorumlara ne getirilebilir sonuncuya onu yazarsınız, sevinirim arkadaşlar.
Öyle yani. Ben şey getirebilir arkadaşlar. Çok iyi olmaz mı? Hani Hypixel'deki atıyorum. Hani 40 vs 40 kale savaşı mesela. Sonra en önemlisinden biri, eğlendiğimden biri şans bloğu, yapı kapış. Şans bloğu çok iyi olabilir mesela. Şans bloğu getirseler bu arada ben gece gündüz oynarım, onu diyeyim yani. Çok iyi olur dediğim gibi. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. İki saniyenizi ayırıp like atıp abone olursanız sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.